Kanalıma hoş geldiniz. Yıldız Burçlar kanalına sevgili arkadaşlarım. Canlı canlı yapıyorum sevgili arkadaşlarım. Ücretsiz olarak yapıyorum tabii ki. Negatifleri doğaya bırakıyoruz. Pozitiflerin gelmesine hepinizin de. Hepiniz de hoş geldiniz sevgili arkadaşlarım. Yıldız Burçlar kanalına hoş geldiniz sevgili arkadaşlarım. Canlı canlı yapıyorum. Ücretsiz olarak yapıyorum tabii ki. Doğum tarihine yapıyorum. Sorularınızı varsa alabiliriz sevgili arkadaşlarım ve kardeşlerim. Hepinize selamlar olsun. Negatifleri doğaya bırakıyoruz. Pozitiflerin gelmesine sevgili arkadaşlarım. Aytül hoş geldin. yetmiş üç doğumlu. yetmiş üç doğumlu. on ikinci ayın beşi. yetmiş üç doğumlu olduğun için biraz problemlerim var tabii ki. Bitireceksin Allah'ın izniyle. Sevgili kardeşim, doğum tarihinden bir de dur, doğduğun büyüdüğün yer önemli sevgili arkadaşlarım. Çünkü matematiksel yapıyorum sevgili arkadaşlarım. Yani gerçeği vereceksem mesela tam net vereceksem doğduğun büyüdüğün yer önemli bir. Bir de sevgili arkadaşlarım ne burcu olduğunu bir de net yaz, hani hızlıca yapan. Ne burcu olduğunu hani matematiksel yaptığım için sevgili arkadaşlarım ücretsiz olarak yapıyorum. Hı hı. Aytül'cüğüm, Allah'ın izniyle tabii ki yetmiş üç doğumlu olduğun için yani yıllardır problemlerini bitireceksin. yetmiş üçlerin problemleri bitecek Allah'ın izniyle. Çünkü yıllardır çok çektiniz. Mesela evlendin, boşandın mı evlilikte de problemlerin vardı çünkü yetmiş üç doğumlu olduğun için. Problemleri bitireceksin Allah'ın izniyle. Korkmayınız, Allah'ın izniyle şifalanacaksın. Yıllardır problemleriniz vardı, problemlerin bitireceksin.
Sağlığından test etmiş olabilir bazılarınız tabii ki. yetmiş olduğun için evliliğinizde de problemler varmıştır. Bunlar da bitmiştir. Yani evlenmiş boşanmış da olabilirsin. Kendin yazabilirsin çünkü. Doğru veya yanlış diye. Sevgili arkadaşlarım, inşallah şifalanırsın. Ama korkmayınız, iyileştiniz. Tam hedefi. Yani Yaradan'a inandıktan sonra negatifi bırak, pozitife dön. Yaradan çünkü arkana aldığın devamlı onu zikredebilirsin. Bir de suya okuyabilirsin. Ya Şafi okuyabilirsin. yirmi bir sefer okuyabilirsin. Ya Şafi, Ya Nafi, Ya Fettah bunları okuyabilirsin. Allah'ın izniyle inşallah şifalanırsın. Bal böceği iyi akşamlar demişsin. Hoş geldiniz. Aytül nasılsınız demiş. İyiyim Allah'a şükür. İnşallah sizler diye olursunuz. Yaradana inandıktan sonra benim de belimde bir mesela bel sıkışması vardı, sinir sıkışması. Devam bunları yapıyorum sevgili arkadaşlarım. İnşallah şifalanırız. Allah şükürler olsun. Biraz iyileştim ben. Çünkü test edip bitirecek. Bazılarımızı mesela seneler çok önemli sevgili arkadaşlarım. Tayfun kardeşim hoş geldin. Taş Yürek Almanya. Almanya'ya selamlar olsun. Avrupa'dan hepinize selamlar olsun. bin dokuz yüz yetmiş dokuz Akrep Burcu Yükselen Yay. Hı hı. Burcunuz Yay dedin. bin dokuz yüz yetmiş doğumlu Akrep Burcu. Akrepsin ama yükselen burcun doğduğun sene İkizler Burcu. Doğduğun sene İkizler Burcu senin. İkizler Burcu'nda dinleyebilirsin. Çünkü hayatınızda iyi olacak Allah'ın izniyle. Akrep Burcu olduğun için evliliğiyle test etmiş olabilir, sağlığıyla test etmiş olabilir. Çünkü para konuların çok iyi. Akreplerin çok şanslısın. yetmiş dokuzlu olduğun için biraz tabii bitir, bitişlerin var çünkü. Hayatın iyi olmaya başlayacak kardeşim. Almanya'ya da selamlar olsun. Hayatınız çok iyi olacak. Ama biraz sabır etmeniz lazım. bin dokuz yüz yetmiş dokuzlu olduğun için Akrep Burcu'sun, yükselen dediğin yay. Doğduğun sene İkizler Burcu. Onları da test edecek ve bitirecek. İkizler Burcu olduğun için, çünkü doğduğun seneyi verdi. İkizler Burcu olduğun için biraz problemlerin olmuş olabilir para konularına. Yani imza atarken dikkat etmeni tavsiye ederim şu aralar.
Ya iyi olacak Allah'ın izniyle. Aytül Almanya'dan geçin girken Kova burcu. Almanya'ya selamlar olsun hepinize de sevgili arkadaşlarım. Ben de Viyana'dayım sevgili arkadaşlarım. Almanya'ya da gelip gidiyorum tabii ki. İstediğim yere gidebiliyoruz Allah'a şükür. Aytül Kova burcuyum dedin. Tabii ki. Kova burcu biraz problemleri olabilir. Doğum tarihini yazmadın. Önce yazdım bakın. Hı hı. Yazmışsın. Sevgili arkadaşlarım. Hı hı. yetmiş üçlüsün sen, tamam. Birinci ayın yirmi biri mi? Hı hı. Sevgili arkadaşlarım, hayatın iyi olacak senin de tabii ki. Aytül, dilediğin olacak senin de, çok iyi şansın açıldı tabii ki. Ama tam net yazın. Sorularınızı tam net verin çünkü. Doğduğun büyüdüğün yer çok önemli. Bir de sevgili arkadaşlarım doğum tarihi. Doğum tarihini mesela ne burcuysan onların tadet yazarsan daha iyi. Hızlıca yapalım. Sevgili kardeşlerim, teşekkür ederim demişsin Aytül. Ben de teşekkür ediyorum. İnşallah yardımcı olmuşsundur. İnşallah şifalanırsın. İnşallah problemlerini bitirebilirsiniz. Çünkü bazılarınızı test edip bitirecek. iki bin on dörtten beri iki bin on iki mesela. Bunlardan iki bin dört, iki bin üç bu problemler para konusu olabilir. Bunları bitireceğiz Allah'ın izniyle. İnşallah şifalanırsınız. bin dokuz yüz Sultan dokuzuncu ayın yirmi beşi. Hı hı. yetmiş yedi teraziyim kızım. Terazi şansı çok açık. yetmiş yedili olduğu için şansı çok açık. Kızınız çok şanslı Sultan Hanım. Hayatında müjde alabilir. Mesela güzel bir müjde alabilir kızınız dediğin. Terazi burcu şansı çok açık.
Doğduğu sene Sultan Hanımcığım Aslan Burcu, Aslan Burcu'na doğmuş, çok şanslı. Mesela bütün iş, işlerinin başında olabilir, patron olabilir. Hayatı iyi olacak, çok güzel. Kızınızın çok iyi olacak. İnşallah dilediğin gibi olsun. Azerbaycanlı kardeşim, hepiniz de hoş geldiniz. elli sekiz doğumluyum dedin. Oğlak Burcu. Oğlak Burcu'nun elli sekiz olduğu için sağlığından test edecek. Mesela sağlığınız biraz e, kemik yapısında biraz ağrı sancı vardır. Bunları yıllardır çektiniz. Bunları da bitireceksiniz. Para konularından çok şansın açıldı. elli sekiz doğumlu olduğun için şansın açık. Bütün dilediğiniz olsun hepimizin inşallah. Negatifleri doğaya bırakıyoruz. Pozitiflerin gelmesine. Kendi kendinize yaşam koçu olmayı yani hedef verin sevgili arkadaşlarım. Para konusundan da aynısını yaptım. Ben yaptıklarımı hep yap, kendim yapıyorum, ondan sonra sizlere veriyorum. Kanalıma atıyorum devamlı. Yıldız Burçlar kanalına atıyorum. Para konusu olsun, ev konusu olsun, araba konusu olsun. Yani Allah'a şükür hepsi oldu, çok şükür. Sevgili Selma, hayırlı akşamlar demişsin abla. yetmiş sekiz doğumluyum. Yeni ay. Hı hı. Sevgili Selmacığım, yetmiş sekiz doğumlu olduğun için şansın çok açıldı artık. Terazi burcu muydun? Hayatın değişecek Allah'ın izniyle yetmiş sekiz doğumlu olduğun için. Problemleri bitirdin sevgili kardeşlerim. Yıldız Kızıl Gölge, hoş geldin sen de. Abla demişsin, hoş geldin. Sen, sizler de hoş geldiniz sevgili kardeşlerim. Canlı canlı yapıyorum sevgili arkadaşlarım. Ücret olarak yapıyorum tabii ki. Sorularınızı, seviyeli sorularınızı alabilirim. Matematiksel, doğduğun büyüdüğün yer, doğum tarihinden yapıyorum sevgili arkadaşlarım. İzmir'e de selamlar olsun sevgili kardeşim.
Koç burcuyum dedin. bin dokuz yüz seksen doğumluyum. Biraz tabii problemlerim olabilir. Yani olmuş da olabilir önceden. Ama şu aralar çok iyi olacak Allah'ın izniyle. Koç burçları mesela ailenden, büyüklerinden kavga gürültünün arasında kalabilirsin. Sevgili Koç burcu, Kızıl Gölgeciğim. Annen olur, teyzen olur, kadın figürlerin arasında kalabilirsin kavga gürültünün. Yani bir beklemediğin bir şey olabilir. Ama hayatın iyi olacak. Ailenle. Selma evet demişsin. Sevgili arkadaşlarım, yıllardır yaptım. Bunların eğitimini de aldım sevgili arkadaşlarım. Yaşam koçu da yapıyorum. Sevgili arkadaşlarım, ücretsiz olarak yapıyorum tabii ki. Kendi kendinize yaşam koçu olabilirsiniz. Mutlu, huzurlu olduktan sonra ailen de çok iyi olur, çocukların da iyi olur. Yani para sıkıntısı olmaz, mutluluk olur. Allah'ın izniyle tabii ki. Kızıl Gölge buyur demişsin. İzmir'e de selamlar olsun canım. İnşallah. Benim teyzem de İzmir'de sevgili arkadaşlarım. Onlara da selamlar olsun. Selma Türk Yılmaz teşekkür ederim demişsin. Ben de sizlere teşekkür ediyorum sevgili kardeşlerim. Kızıl Gölge sevgiyle ellerinden öperim, öpüyorum demişsin. Ben de sizler sevgili kardeşlerim. Ben sizlere hanımefendilerim diyorum, kızlarım diyorum zaten. Canlarım benim ya. İnşallah dilediğiniz gibi olur. Duayı, devamlı dua yapmanız çok önemli sevgili arkadaşlarım. Mesela negatifi duaya bırakıyoruz, pozitiflerin gelmesine. Yani hiçbir şey diyemiyorsan bunları diyebilirsin. Bir de sevgili arkadaşlar yedi yedi devamlı bunları zikir yapabilirsiniz. Aklınıza geldikçe beş iki sıfır bunları da diyebilirsiniz. Nazike bal böceği dedi. Beni anlattı. Atladınız. Sevgili kardeşlerim, hızlıca geçtiği için atlamadım. Çünkü matematiksel yaptığım için sevgili arkadaşlarım yazabilirsin tekrar, atlamadım. Doğum tarihi çok önemli sevgili arkadaşlarım. Ücretsiz olarak yapıyorum sevgili arkadaşlarım.
Nazike. Nazike. Doğru. Aklımdaki kişi benimle. Sevgili arkadaşlarım, seksen altı doğumlu dedin. Nazike. seksen altı doğumlu olduğun için şansın çok açık. Evle, evle, evli değilseniz evlenebilirsiniz. Evlilik geldi, aşk geldi diye bekarsanız. Evliyseniz de evliliğiniz kötüyse iyi olacak Allah'ın izniyle. Bütün dilediğiniz olsun. Dilber parmaksız selam ablacığım demişsin. Kızım bin dokuz yüz doksan yedi doğumlu. doksan yedi doğumlu olduğu için şansı çok açık. Mükemmel. Yani hedeflere tam hedef verebilir. Mesela burcunda yazsaydın daha iyi de, ama iyi Allah'ın izniyle. Tam hedeflesin olur Allah'ın izniyle inşallah. Konya, Konya doğdu. Konya'ya da selamlar olsun. Boğa burcuyum demişsin Dilber Parmaksız. Sevgili arkadaşlarım, Boğa burcunun şu aralar mesela Allah korusun nefes yolları olabilir, sağlığından test edebilir, dikkat. Sevgili arkadaşlarım, kalp problemi olabilir, heyecan olabilir, atış olabilir. Kontrol olmanızı tavsiye ederim tabii ki. Ama iyi Allah'ın izniyle inşallah bir şey yoktur. Ama dikkat etmenizi tavsiye ederim sağlık durumuna. Sevgili arkadaşlarım, canlı canlı yapıyorum tabii ki. İnşallah dilediğiniz gibi olsun sevgili kardeşlerim.
bin dokuz yüz yetmiş altı Boğa burcuyum dedin. yetmiş altı Boğa burcusun. Ama yetmiş altıların tabii ki evlilik konusunda problemler olabilir. Önceden olmuş olabilir olmadıysa. Ama şansın çok açılacak Allah'ın izniyle. Dilediğin gibi olsun. yetmiş altı doğumlu olduğu için kızım dedin, neden evlenme dedin. Biraz problemleri var kızınızın. Tabii negatif var biraz. Biraz tütsü yapabilirsin. Nazar olabilir. Yani bir durum olabilir. Biraz sıkıntısı var tabii. Evlilik geldi, aşk geldi artık. Problemleri gidecek ama biraz nazar olabilir. Negatif olabilir sevgili kardeşim. Evlendi, boşandı mı? Boğa burcu olan Dilber. Sesim geliyor mu sevgili arkadaşlarım? Sevgili arkadaşlarım, Yıldız Burçları kanalına tabii ki hoş geldiniz. Katılan arkadaşlarım, hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Ücretsiz olarak yapıyorum. Negatifleri doğaya bırakıyoruz, pozitiflerin gelmesine. Sevgili arkadaşlarım, matematiksel olarak yapıyorum. Yüzde yüz Allah'ın izniyle. Tabii ki önce Yaradan bilir. Şükürler olsun. Ücretsiz olarak yapıyorum. Yıllardır zaten. Para almam. Sevgili arkadaşlarım.
Sevgili arkadaşlarım, evlilik geldi, aşk geldi. Kızınız evlenecek, korkmayınız. Ama biraz sıkıntısı var, problem var. Biraz tütsü yapabilirsin, defne yaprağı olabilir, sirkeli suyla silebilirsin. Mesela onun yatak odasını silebilirsin. Çok iyi olur. Bir de dilek tutabilirsiniz. Tabii ki Yaradan'a sığındıktan sonra dilekleri tutabilirsin. Yani yirmi bir gün dilek tutabilirsin, suyun içine okuyabilirsin. Yani kim istiyorsa, evlenmek istiyorsa onlar yapabilir. Çok iyi olur Allah'ın izniyle. Evlilik geldi, aşk geldi. Korkmayınız sevgili arkadaşlarım. Nasip tabii ki. Allah'ın izniyle evlilik geldi. Onu da korkmayınız. Hayırlı gelsin sevgili arkadaşlarım. Sevgili arkadaşlarım, canlı canlı yapıyorum. Ücretsiz olarak yapıyorum tabii ki. Sevgili kardeşlerim, matematiksel olarak yapıyorum sevgili arkadaşlarım. Ücretsiz olarak yapıyorum tabii ki.